Selam arkadaşlar. Bugün yine sizlerleyiz. Evet, bir bakalım. Bugün arkadaşımla beraber oyun oynamaya geldik. Maç yapacağız bakalım. Evet. Bekle. Gel yanımdan. Gel. Bak, sana topla neler yaptığımı göstereceğim. Çok güzel şeyler yapıyorum. Evet. Bak, çok güzel hareketler yapıyorum topla. Huu. Evet. Bak, bir de böyle hareketler yapabiliyorum. Topla çok güzel oynuyorum ben. Evet. Tamam. Bak, o süper attım. Tam ortaya denk geldi, gördün mü? Çok güzel. Evet. Bak şimdi bir de ben sana göstereyim pomponlarla neler yaptığımı. Çok güzel şeyler yapabiliyorum. Bak, pomponları çok güzel hizalıyorum. Evet, evet. Bak zıplıyorum. Güzel yapıyorsun. Evet. Çok güzel. Hadi beraber biraz işte oturalım, dinlenelim. Sanki karnım acıktı. Tamam, benim de. Hadi bir şeyler yiyelim, topları bırakalım. Hadi gel. Ben bir içecek almak istiyorum. Ben de bir içecek alacağım. Evet, yıldızımızı da alalım. Kazandık yıldızımızı. Evet, bir içecek aldım, bir de yiyecek. Eyvah, yiyeceğim düştü. Hadi sen de al da gel. Tamam. Ben de yiyecek ve içecek alacağım. Evet, ben bir de yeşil istiyordum. Bir de yeşil içecek alacağım. Evet. Hadi oturalım beraber.
Hadi bunları yiyelim, sonra ellerimizi yıkarız. Evet, çok güzelmiş. Ben yedim. Evet. Hadi karnımızı doyurduk. Şimdi ellerimizi yıkayalım. Gel şuradaki sudan alalım. Evet. Şimdi de üzerimizi değiştirelim ve çıkalım artık. Bakalım dolaplardaki kıyafetlerimize. Ha, bu yeşil çok güzel oldu. Çok beğendim bunu. Hadi sen de giy. Tamam. Ben de mavi giyeceğim. Evet, bu mavi de bana çok güzel oldu. Çok yakıştı. Hadi gidelim o zaman. Hadi gidiyoruz. Hadi gel. Gidelim artık. Çok yorulduk bugün. Çok oyun oynadık. Evet, güzel bir gün geçirdik. Evet. Gel şuradaki oyuncaklara da bakalım. Aa, buradaki yıldızımızı da alalım. Onu da kaptık. Ve şimdi... Evet, şuradaki oyuncaklar çok güzeller. Hadi bunları koyalım sepete. Evet, sepete koyduk. Çok güzel. Hadi gidelim artık.